Bugün Bakanlar Kurulumuz toplanmış ve kendi gündeminde olan birçok konuyu etraflı bir şekilde tartıştıktan sonra halkımızla da paylaşmak istediğimiz bazı kararları açıklamak için şu anda burada bulunmaktayım. Tabii ki ülkede birçok konuda değişik bakanlıklarımızın getirmiş olduğu önergeler tartışılmış. Hepsi de karara bağlanmış bulunmaktadır. Bunların yanında özellikle Tarım ve <clears throat> Tarım Bakanlığımızın ülkemizde gıda güvenliğini artırma çalışmaları çerçevesinde tarımsal ve hayvancılık amaçlı bazı girişimlere de imkan yarattığını bugün ifade etmek istiyorum. Burada atılan adımlar çerçevesinde ülkemizdeki gıda güvenliğinin artırılması için su kuyuları ve barınaklara elektrik enerjisi bağlanması bir takım katkılar yapmaktaydık. Bu elektrik kuyularına yapmış olduğumuz katkı daha önceleri 10.000 Türk lirası idi. Bugün aldığımız kararla bu elektrik enerjisi bağlamak için su kuyularına elektrik için ve yapılacak olan katkı su kuyularımıza 25.000 Türk lirasına yükseltilmiş bulunmaktadır. Yine aynı şekilde gıda güvenliğinin diğer bir önemli bacağı sütlerin taşınırken veyahut da soğutma tanklarında soğuk zincir sistemlerimize verdiğimiz desteklerde de daha önce 12.000 Türk lirası katkı yapıyorduk üreticilerimize. Burada da 12.000 TL'den ilgili meblağı 20.000 Türk lirası yükselterek süt mamullerinin standartlarının yükselmesine büyük bir destek veriyoruz. Tabii ki bütün bunlar Covid-19 süresince Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile imzalamış olduğumuz protokoller çerçevesinde de ileriki günlerde 3 değişik sektörde daha yapacağımız katkılar yine üretildikçe tarafımızdan halkımızla paylaşılacaktır. Bunun yanında gündemde en çok konu edilen güneye geçişlerin nasıl yapılacağıyla ilgilidir. Bu konuda geçtiğimiz hafta yine bir basın kuruluşuna vermiş olduğum demeçte ifade ettiğim gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti'nin çalışmalarını tamamladığını ve hazır olduğumuzu ifade etmiştim. Dün de mecliste aynı konuyla ilgili soruları yanıtladık. Bugün Sağlık Bakanlığımızda da yapmış olduğumuz istişare sonucunda ki Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulumuzun Sağlık Bakanlığı'na yapmış olduğu bir takım öneriler vardı. Şunu çok net ifade edebilirim ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti olarak geçişlerin yapılabilmesi için herhangi bir sıkıntımızın olmadığını söylemek istiyorum. Burada <clears throat> 14 günlük vaka sayılarını dikkate alarak günübirlik geçişlerin özellikle veyahut 5 günden daha fazla kalmak arzusu içinde olan değişik ülke vatandaşlarının Güney Kıbrıs'tan ülkemize gelebilmesi için bizler gerekli kararları üretmiş bulunmaktayız. Ancak biliyorsunuz biz hükümet olarak bu kararları üretmiş olsak bile şu anda Cumhurbaşkanlığımızın başkanlığında bulunan iki toplumlu sağlık komitesinin de bu kararları üretmesi gerekir. Onların ortak alacakları kararlar neticesinde de kapılar eğer açılacaksa biz yarından itibaren hükümet olarak burada hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Her ne kadar iki toplumlu sağlık komitemizin alacağı kararlara saygı duysak da hükümet olarak bizim bu konuda Güney Kıbrıs Rum yönetiminden de bir adım daha ileriye atarak bu kararları uygulayabileceğimizi çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Burada yapılacak olan şudur. Tüm dünyadaki <clears throat> ülkelerin hastalıkların seyrine göre, hastalığın seyrine göre dört değişik kategoriye ayrılmışlardır. Bu kategoriler nedir? Ülkeler kırmızı, turuncu, sarı ve yeşil renk olarak dörde ayrılmışlardır. Burada 14 günlük vaka sayıları dikkate alınarak yeşil olarak ilan edilen ülkelerden gelen vatandaşlar güneydeki sınır kapılarını kullanarak eğer ülkemize geçeceklerse herhangi bir şey istenmeden, yani bir kısıtlama olmadan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geçişleri yapabilecekler. Mesela yeşil ülkelere örnek verecek olursam İsrail bunlardan bir tanesidir. Yani güneyden gelebilecek bir İsrail vatandaşı hiçbir şeye o istemeden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geçiş yapabilecektir. İkinci evre dediğimiz olayda ise sarı ve turuncu renkli ülkelerden gelecek olan dünya vatandaşları ve Güney Kıbrıs vatandaşlarından bahsediyorum. Burada da son 72 saatte yapılmış negatif PCR veyahut antijen testi isteniyor. Eğer ilgili kişiler ülkemizde 5 geceden daha uzun kalmasını öngörüyorsa burada da 72-96 saat içerisinde PCR veyahut antijen testinin tekrarı istenerek ülkemizde kalmalarına imkan yaratılacaktır.
Üçüncü evre dediğimiz olay ise kırmızı ülkelerdir. Burada da ziyaretçilere kesinlikle bu ülkelerden gelen ziyaretçilere, mesela Avusturya Avrupa Birliği üyesi olmasına rağmen kırmızı bir ülkedir. Kesinlikle ziyaret için izin verilmeyecektir. Kırmızı kodlu ülkeden gelecek olan herhangi bir kişi zorunlu geçecekse iş veya eğitimden dolayı 7 günde bir PCR veya antijen testiyle zorunlu geçiş yapabilecektir. Veyahut sağlık nedeni ise geçeceklerse son 72 saatte negatif PCR testini sundukları takdirde bu geçişi yapabileceklerdir. Dolayısıyla gerek dün muhalefetin yapmış olduğu eleştiriler, işte kapıları açmak istemiyorsunuz, siz bu geçişlere imkan yaratmak istemiyorsunuz söylevlerine bizlerin güneyden daha hazırlıklı olduğumuzu, bu imkanları yarattığımızı ve bu çerçevede herhangi bir geçiş yapılacaksa tabii ki iki toplumlu sağlık komitesinin de kendilerinin yapacakları görüşmeleri de dikkate alarak biz hükümet olarak bugün Bakanlar Kurulumuzda bu kararı ürettik ve ülkemize geçişlerin bu sayede yapılmasına imkan yarattık. Ben bizi izleyen tüm halkımıza sağlıklı bir hafta diliyorum. Sevdikleriyle birlikte huzurlu ve mutlu yarınlar geçirmelerini arzu ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Merhabalar efendim, merhabalar. Sımsıcak bir günden selamlar, selamlar sizin olsun efendim. Alçak basınç var, sıcak hava kütlesi var. Termometreler iç kesimde 36 dereceye kadar çıkacak. Evet demiştik dün efendim. Perşembe gününe kadar sıcak hava hakim olacak. Sonra ne olacak? Tedricen hava sıcaklıklar düşecek. Fakat düşecek diyoruz ama 32-33 derecelerde olacak. Evet, tabii ki nispeten nemli bir hava var. Parçalı az bulutlu bir görünüm iken yarın ve hafta sonuna kadar değil, Cuma'ya kadar açık az bulutlu. Cuma, cumartesi parçalı.